Enzo Ferrari, otomotiv sektörünün unutulmaz devi, yarışlara adanmış bir ömrün sahibi ve bir popüler kültür ikonu. Onu böylesine ikon yapan etmen sadece Ferrari'nin başında olması değil, sivri dili ve hazır cevaplılığıydı desek yanılmayız. Kendisi hayatı boyunca tarihe geçecek araçlar üretmekle kalmadı, tarihe geçecek pek çok cümlesi de oldu. İki cümlesi var ki direkt olarak Ferrari felsefesini özetliyor. Bunların ilki, bir çocuktan araba çizmesini isteyin, çizeceği araba kesinlikle kırmızı olacaktır. Bir diğeri ise Jaguar araba satmak için yarışır, biz yarışmak için araba satarız. Bu iki cümle bizlere Ferrari hakkındaki önemli maddeleri anlatıyor. Ferrari bir markanın ötesinde bir popüler kültür materyalidir. Bir popüler kültür materyalinin de ötesinde bir yarış takımıdır. Ferrari'nin özünde araba üretmek, satmak, kar etmek yoktur. Sadece yarışmak ve tarihe geçmek vardır. Enzo Ferrari'nin en büyük eseri diyebileceğimiz Scuderia Ferrari, motor sporları tarihinin de en büyük takımı konumunda. Formula birde en çok yarış kazanan ve en çok şampiyon olan takım, Le Mans yirmi dört saatte on iki galibiyet ve istatistiklerle anlatılamayacak bir büyüklük. Tabii Ferrari için son dönemde işler ne yazık ki pek iyi gitmiyor. F birde iki bin yedi yılından bu yana pilotlar, iki bin sekiz yılından bu yana ise takımlar şampiyonluğuna hasret kalan İtalyanlar, Fernando Alonso ve Sebastian Vettel gibi isimlerden de tam olarak faydalanamadı. Le Mans yirmi dört saat mi? bin dokuz yüz yetmiş üç yılından beri en üst klasmanda mücadele etmiyorlar. Tabii bu videoyu iki bin yirmi iki yılında yapıyor olsaydık böyle diyecektik. Evet, Ferrari için işlerin yolunda gitmediği doğru. Ancak bu sadece Formula bire özgü bir durum. Suyun öte yakasına geçtiğimizde ve dayanıklılık yarışlarına göz attığımızda kırmızılar mükemmel bir seri yakalamış vaziyette. Peki nasıl bir seri? Ferrari tam üç yıldır Le Mans yirmi dört saatte galibiyeti kimselere bırakmıyor. Geçtiğimiz iki yılı sadece Le Mans için hazırlanarak geçiren, bu esnada da gelişimini sürdüren takım bu sezon itibariyle her pistte fazlasıyla baskın bir araca sahip. Öyle ki bu sezon dört yarışın üçünde Ferrari en az iki araçla podyumda yer aldı. Hatta sezonun ilk yarışı olan Katar'da podyumu üç araçla tamamen kapattı. Biz de bu videomuzda Tifosi'nin yüzünü biraz güldürecek, Ferrari'nin Le Mans'a dönüşünü ve başarılarını anlatacağız. İyi seyirler. İtalyan ekibin dayanıklılık yarışlarının zirvesine dönüşü iki bin yirmi üç yılında gerçekleşti. Ancak işin iç yüzünü görmek istiyorsak biraz geri sarmalı ve iki bin on dokuz gibi erken bir tarihe tam dört yıl öncesine gitmeliyiz. yedi Mart iki bin on dokuz tarihi şu an baktığımızda motor sporları tarihinin değiştiği bir gün olarak karşımıza çıkıyor. Dünya Dayanıklılık Şampiyonası'nın yönetici organı A C O bu tarihte uzun süredir beklenen kararı almış, bin dokuz yüz doksan iki sezonundan bu yana kullanılan L M P bir kurallarını rafa kaldırmış ve iki bin yirmi iki sezonundan itibaren Hypercar kurallarına geçileceğini duyurmuştu. Yönetimin ciddi bir kural değişikliğine gitmesi bir süredir bekleniyordu. Nitekim L M P birin getirdiği yüksek maliyetler nedeniyle iki bin on sekiz sezonuna gelindiğinde seride Toyota dışında tek bir üretici dahi kalmamıştı. Bu noktada Hypercar'ı da kısaca açıklamak gerekirse bu kurallarla birlikte araçlar basitleştirildi. Aerodinamik kurallar gevşetildi ve maliyetler düşürüldü. Dahası üreticilere tamamen prototip araçlar yerine bizzat kendi ürettikleri yol araçlarını da modifiye ederek seriye katılma şansı da tanındı. Örnek vermek gerekirse bu kurallar sayesinde Aston Martin Valkyrie nihayet bir seride boy gösteriyor. Tabii öte yandan Hypercar kuralları ile birlikte üreticilere iki şekilde seride yer alma şansı verildi. L M H veya L M D H. Maliyetlerin azalması ve araçların yaklaşık on saniye yavaşlaması nedeniyle üretici sayısı hızla arttı. Porsche, Cadillac, Peugeot, Alpine, Lamborghini, Aston Martin ve elbette Ferrari. Ferrari'nin bu kervana dahil olması biraz şaşırtıcıydı. Nitekim kırmızılar G T E tarafında aktif şekilde yer almalarına ve her yıl rekabetçi bir performans sergilemelerine rağmen bir türlü en üst klasmana geri dönmeyi kabul etmiyordu. Öyle ki hiçbir üreticinin seride yer almadığı ve Toyota'nın rahatça at koşturduğu dönemde dahi Ferrari tarafından bir ilgi görmemiştik. Bu durum iki bin yirmi bir yılında Şubat ayından itibaren aniden değişti. Önceden hiçbir ipucu yokken bir anda karşımıza çıkan bir açıklama tıpkı bizim gibi dünya kamuoyunda şok etti. Bu açıklamayla birlikte Ferrari elli yıldır beklenen duyuruyu yapıyor. iki bin yirmi üç sezonundan itibaren yeniden Dünya Dayanıklılık Şampiyonası'nın zirvesinde üretici olarak yer alacağını resmen duyuruyordu. Hypercar kuralları elbette diğer pek çok üretici gibi Ferrari için de büyük bir avantajdı. Ancak genel motivasyon olarak Formula bire gelen bütçe sınırını gösterebiliriz. iki bin yirmi bir sezonundan itibaren Formula bire gelen bütçe sınırı özellikle fabrika takımlarının önünü biraz kesmek, böylece daha az ama daha verimli harcama yapan takımları ödüllendirmekti. Yani genel amaç gridi birbirine yaklaştırmaktı. Bütçe sınırı ile birlikte Ferrari'nin harcamaları da bir anda üçte bir oranına kadar indi. Ortada değerlendirilmesi gereken üçte iki oranında bir bütçe mevcuttu. Bütçe fazlasını değerlendirmenin de en iyi yolu dayanıklılık yarışlarına geri dönmek ve efsaneye bir sayfa daha eklemekti. Ferrari de işte bu yolu seçti. Böylece Kırmızılar bin dokuz yüz yetmiş üç sezonundan sonra, yani elli sene sonra ilk kez W E C'de yer alacaklarını kesinliğe kavuşturdular. Ve böylece Kızıl Üçleme'ye giden kapı açılmış oldu. Resmi duyurunun ardından hızla çalışmalara başlayan Ferrari, dört yüz doksan dokuz P kod adlı yeni canavarını ilk kez altı Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde Fiorano test pistinde piste çıkardı. Aracın resmi lansmanı ise otuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleştirildi.
Şahlanan at logosu ve kırmızı renk nihayet dayanıklılık yarışlarının zirvesine geri dönüyordu. Tüm hazırlıklar tamamlanmıştı. Hazırlıkların bir diğer önemli parçası ise elbette pilot kadrosunun belirlenmesiydi. Bu aşamada Ferrari dışarıya yönelmek yerine kendi öz kaynakları üstünden ilerledi. elli kapı numaralı aracın koltuğuna uzun süre boyunca akademilerinde yer alan Antonio Fuoco'nun yanı sıra Ferrari Challenge serilerinde kendini kanıtlamış Nicholas Nielsen ve G T programının önemli üyelerinden Miguel Molina geçti. elli bir kapı numaralı aracın koltuğunda ise uzun yıllardır Ferrari bünyesinde yer alan Alessandro Pier Guidi ve James Calado'nun yanı sıra eski Formula bir pilotu Antonio Giovinazzi'yi gördük. Tüm bu programın başında ise Ferrari'nin çok uzun yıllardır güvendiği bir isim vardı: Antonella Coletta. iki bin üç yılından bu yana Ferrari'nin sportif departmanlarında yer alan Coletta, iki bin on beş yılında ise dayanıklılık programının başına getirilmişti. Ferrari müşteri takımları kendisinin liderliğinde tam altı kez G T E Pro ve G T E M sınıflarında yarış galibiyetine ulaşmayı başarmış ve bir nevi biz zirveye hazırız mesajını vermişti. Ferrari bu doğrultuda W E C sezonuna epey gerçekçi hedeflerle başladı. Düzenli olarak podyum mücadelesi verebilmek, olası fırsatları değerlendirmek ve Le Mans yirmi dört saatte zafere ulaşmak. Ferrari dört yüz doksan dokuz P ilk olarak iki bin yirmi üç Sebring yüz milde boy gösterdi. iki bin yirmi üç W E C sezonunun ilk yarışı olan Sebring'de beklenti Ferrari'nin önlerde yer almasıydı. Ancak takım daha da iyisini başarmış ve elli numaralı Ferrari ile pole pozisyonuna ulaşmıştı. Yarışta o dönemin bir klasiği olarak Toyota öne çıksa da elli numaralı Ferrari yarışı üçüncü tamamlayarak elli yıl sonra döndüğü W E C'e güzel bir merhaba demişti. Kırmızılar beklentileri aşacak derecede rekabetçiydi. Portekiz'de elli numaralı Ferrari'nin ikinciliği, Spa'da elli bir numaralı Ferrari'nin üçüncülüğü bunu bizlere adeta kanıtlamıştı. Öyle ki Le Mans yirmi dört saat öncesi Ferrari bir anda favori konumuna gelmişti. İtalyanların favori konumuna gelmesini sağlayan bir diğer faktör yarıştan dört gün önce yapılan bir değişiklikti. A C O güç dengesi kuralında bir değişikliğe gitmiş, Toyota'nın asgari ağırlığını otuz yedi kilogram, Ferrari'nin ağırlığını yirmi dört kilogram arttırmıştı. Bu iki aracın batarya enerjilerinde de sırasıyla dört ve iki kilojül artış yapılmıştı. Ferrari bu değişikliklerle birlikte uzun vadede Toyota'ya yaklaşabilecek bir seviyeye gelmişti. Bu doğrultuda Le Mans'daki sıralama turlarında elli numaralı Ferrari sahnedeydi. Tek turun ustalarından Antonio Fuoco üç dakika yirmi iki saniye dokuz yüz seksen iki saliselik turuyla pole pozisyonunu elde etmeyi başarmıştı. Ferrari hedefine ulaşmış ve Le Mans yirmi dört saate kadar aracı rekabetçi bir hale getirmeyi başarmıştı. Dahası elli bir numaralı Ferrari de yarışa ikinci sıradan başlayacaktı. Buradan hızlı bir şekilde yarışın başına geçmek gerekirse mücadelenin başlangıcında son beş yılın galibi Toyota her zamanki gibi öne çıkan taraftı. Ancak yedi numaralı Toyota'nın gece saatlerinde kaza yapması, sekiz numaralı Toyota'nın ise zafer için avantajlı bir konumdayken bitime sadece yüz dakika kala spin atması sonrası liderlik yarış boyunca çok istikrarlı bir tempo sergileyen elli bir numaralı Ferrari'ye geçti.
Kendileri herkesin sorun yaşadığı yarışın en sorunsuz ekiplerinden biriydi. Yaşadıkları tek problem gece saatlerinde Alessandro Pier Guidi ile çakıl havuzuna saplanmaları ve çekici yardımıyla piste dönebilmeleriydi. Liderliği aldıktan sonra önünde sadece iki pit stopluk bir engel kalan elli bir numaralı Ferrari, son pit stop esnasında tabiri caizse ekran başındaki herkese az kalsın kalp krizi geçirtecekti. Pit sonrası araç çakılmıştı. Bir türlü hareket etmiyordu. Yaklaşık otuz beş kırk saniyelik bir bekleyişin ardından işler yoluna girse ve araç yola devam etse de Ferrari rahat kazanacağı yarışta bile herkesi bir şekilde strese sokmuştu. Neyse ki son pit stopların ardından herhangi bir sorun yaşanmadı. Yarış olağan bir şekilde sona erdi ve damalı bayrağı ilk sırada gören ekip elli bir numaralı Ferrari oldu. bin dokuz yüz yetmiş üç yılından bu yana W E C'in zirvesinde mücadele etmeyen Ferrari, geri döner dönmez Le Mans yirmi dört saati fethetmeyi başarmış, sezon başında kendisine koyduğu hedefe ulaşmıştı. elli yıllık aranın ardından Le Mans yirmi dört saat galibiyetine ulaşan Kırmızılar bin dokuz yüz altmış beşten bu yana, yani elli sekiz yıldır devam eden hasrete de son vermişti. İtalyanlar için her açıdan unutulmaz bir galibiyet olmuş, damalı bayrağı uzun yıllardır Ferrari bünyesinde yer alan ve kariyeri büyük iniş çıkışlarla dolu İtalyan pilot Antonio Giovinazzi'nin görmesi de herkesi ekstradan sevindirmişti. Henüz bilmediğimiz şey bunun sadece bir başlangıç olduğuydu. Tabii hikayenin devamında iki bin yirmi üç sezonunda Le Mans yirmi dört saat galibiyeti dışında başka bir galibiyet alamadılar. Ancak bu durum kendileri için hiçbir şekilde rahatsızlık verici değildi. Sezona zaten Le Mans yirmi dört saat galibiyeti hedefiyle girilmişti. Kalan her başarı bir bonus olacaktı. iki bin yirmi dört sezonuna girilirken Ferrari bu kez elini biraz arttırmıştı. Le Mans yirmi dört saat galibiyetinin yanı sıra diğer pistlerde de rekabetçi olmak ve mümkünse W E C şampiyonu unvanına ulaşabilmek ana hedefler konumundaydı. Üstelik takım bünyesine üçüncü bir aracı da eklemiş, sarı Ferrari olarak bildiğimiz seksen üç numaralı Ferrari, Robert Kubica, Robert Shwartzman, Yifei Ye gibi bir üçlüyle seriye adım atmıştı. Ancak takım sezona bu hedeflerin uzağında başladı. İlk üç yarışta iki kez Porsche, bir kez Toyota galip gelmiş, Ferrari ise yalnızca elli numarayla Imola'da pole pozisyonunu elde edebilmiş ve Spa'da yine elli numaralı aracıyla podyuma çıkabilmişti. Bu zayıf başlangıç söz konusu B O P, yani performans dengesi olduğunda Ferrari'ye biraz olsun yaradı. Bir önceki yıl bin altmış dört kilogram asgari ağırlıkla yarışan Ferrari bu kez bin kırk üç kilogram asgari ağırlıkla Le Mans'da yarışacaktı. Yani tam yirmi bir kilogramlık bir hafifleme söz konusuydu. Fakat iki bin yirmi dört Le Mans yirmi dört saatin sıralama turlarında takım bir önceki yılın başarısını tekrarlayamadı. elli bir numaralı Ferrari dördüncü, elli numaralı Ferrari beşinci olurken sarı Ferrari ise on ikinci sıradan öteye gidemedi. Yarış başladıktan sonra ise işler ilk on dakika içerisinde değişti. elli numaralı Ferrari kendi bünyesinden tırnaklarıyla kazıya kazıya yükselen Nicholas Nielsen'la henüz startta dördüncülükten liderliğe fırlarken elli bir numaralı Ferrari de dört tur sonra ikinciliği aldı. İtalyanlar kontrolü henüz ilk turda ele geçirerek iyi bir tempoya sahip olduklarını göstermişlerdi. Yağmurlu geçen yarışta da pek çok ciddi olay yaşandı. on beş numaralı B M W ile seksen üç numaralı Ferrari kaza yaptı. Devamında namı diğer sarı Ferrari bitime üç saat kala bir motor arızasıyla yarışa veda etti. elli bir numaralı Ferrari ise yedi numaralı Toyota ile kaza yaşaması sebebiyle beş saniye zaman cezası aldı. Böylece elli numaralı Ferrari avantajı tamamen eline aldı. Zaferin hikayesini yazan isimse Nicholas Nielsen oldu. Kariyeri maddi sıkıntılarla başlayan ancak Ferrari Challenge serilerinde kendini kanıtlayarak bu noktaya kadar gelen Nielsen, diğerlerinden bir pit stop az yaparak liderliği aldı ve mükemmel bir yakıt tasarrufuyla damalı bayrağı ilk sırada gördü. Kızıl üçlemenin ikinci halkası da tamamlanmış, bu kez elli numaralı Ferrari zafere ulaşan tarafı olmuştu. elli bir numaralı Ferrari'nin üçüncülüğüyle de birlikte çifte podyumda gelmişti. elli yıllık aranın ardından iki yarış, iki zafer. Ferrari tek seferlik bir başarıyla yetinmemiş, dahasının geleceğini herkese göstermişti. iki bin yirmi üç başlangıçtı, iki bin yirmi dört ise imparatorluğun yükseliş dönemini açan kapıydı. Ferrari'nin seriye girerken koyduğu hedeflerden söz etmiştik. Böylece bu hedeflerden Le Mans yirmi dört saat galibiyeti iki kez gerçekleşmiş, her pistte rekabetçi performans gösterme hedefi yarı yarıya gerçekleşmiş, şampiyonluk hedefi ise şimdilik gerçekleşmemişti. Dahası Ferrari seriye döndükten sonra ilk iki sezonunda Le Mans dışında hiçbir yarış galibiyetine de ulaşamamıştı. iki bin yirmi beş sezonuna zincirin son halkasını tamamlamak için büyük özgüvenle giren Ferrari, Mart ayında Katar'daki ilk yarışta olabilecek en kudretli şekilde açılışı yaptı. Sıralama turlarında elli bir numarayla pole pozisyonu, yarışta ise yine elli numarayla galibiyet, elli bir numarayla ikincilik, seksen üç numarayla üçüncülük. İki yılın ardından nihayet Le Mans dışında bir yarış kazanan Kırmızılar sadece kazanmakla kalmamış, podyumu da tamamen kapatmıştı. Ferrari'nin bu harika performansı Le Mans'a gelene kadar tam gaz devam etti. Spa ve Imola'da pole pozisyonunu kapan takım bu iki yarışta da elli bir numaralı Ferrari ile galibiyete ulaştı. Sezonu üçte üçle başlayan Ferrari doğal olarak Le Mans yirmi dört saatte de favori olarak adım atıyordu. Le Mans yirmi dört saat öncesi antrenmanlarda güçlü görünen Ferrari sıralama turlarında büyük bir şok yaşadı. seksen üç numaralı Ferrari ile on üçüncü sırada kalan takım şampiyonun lideri elli bir numarayla da on birinci sıradan ileri gidememiş, Hyperpole iki seansından yalnızca elli numaralı Ferrari ile kalabilmişti. Dahası sıralama temposuyla bilinen elli numaralı Ferrari de yedinci sırada kalmıştı. Pole pozisyonu ise on iki numaralı Cadillac'a gitmişti.
Acaba sıralama turlarında olanlar bir sürprizin habercisi miydi? Yani bir nevi yarışın başlangıcı bilinmezlikler içerecekti. Fakat yarış başlar başlamaz hiçbir sürpriz olmadığı açıkça görüldü. Porsche ve Ferrari öne çıkan taraf olurken yarışın ilk aşamasına grid pozisyonunun da avantajıyla Porsche bir adım öndeydi. Ancak saatler ilerledikçe, hava soğudukça ve yol tutuşu düştükçe en hızlı ve en komple araç kendini gösterdi. Ferrari dört yüz doksan dokuz P. İlk altı saat boyunca yavaş yavaş yükselen, her pitin ardından biraz daha öne çıkan Ferrari, yarışın yüzde yirmi beşi geride kalırken çoktan ilk üç sırayı kapatmıştı. elli numara liderdi, seksen üç numara ikinci, elli bir numara ise üçüncüydü. Gece saatlerinde ise yavaş yavaş seksen üç numaralı Ferrari'nin üstünlüğü ele geçirdiğini ve liderliği ele aldığını gördük. elli numaralı Ferrari ise sarı bayrak ihlali nedeniyle pitten geçme cezası alarak liderlik mücadelesinden düşmüştü. seksen üç numaralı Ferrari hızlıydı. Ancak hemen arkadan daha hızlı bir elli bir numara geliyordu. Bu iki araç yarış sonuna kadar mücadele edecek, Ferrari birkaç kez takım emri verecek ve elli bir numaralı Ferrari'yi öne alacaktı. İkili arasındaki mücadele en çok sabah saatlerinde alevlenmişti. elli bir numara liderdi. seksen üç numara ise çok yakından takipteydi. Bu noktada seksen üç numaralı Ferrari'nin direksiyonundaki motorsporları efsanesi Robert Kubica takımdan kendisini öne almasını istedi. Ancak bu talebe rağmen elli bir numaralı Ferrari önde kalmaya devam etti. Epey sinirlenen Kubica araçtan indikten sonra ben galiba Ferrari pilotu değilim diyerek sitem etti. Yarışın son saatlerinde bir kez daha direksiyon başına geçen Kubica bu hırsını performansa dönüştürmeyi başardı. Kendisi son dört saatin tamamını piste geçirmiş, elli bir numaralı Ferrari'yi pit stoplarda avlamayı başarmış ve liderliği almıştı. Damalı bayrağı Robert Kubica ile ilk sırada gören seksen üç numaralı Ferrari böylece kızıl üçlemeye bir de sarı renk ekliyor. Hem Ferrari'ye arka arkaya üçüncü Le Mans yirmi dört saat galibiyetini getiriyor hem de son üç yıldır Le Mans yirmi dört saat kazanan üçüncü farklı Ferrari olmayı başarıyordu. Ferrari efsanesine harika bir halka daha eklemeyi başarmış. Üstelik bunu Robert Kubica gibi bir efsaneyle yaparak herkesin takdirini de toplamıştı. elli bir numaralı Ferrari de üçüncü olarak podyumdaki diğer kırmızı araç olmayı başarmıştı. Finale gelmek gerekirse Ferrari'nin yarışlara dönüş hikayesi sadece bir takımın pistlere geri gelişi değil, kaybedilen yılların telafisi, geçmişle yüzleşme ve yeniden yazılan bir efsanenin öyküsü. Kırmızıların dayanıklılık yarışlarındaki bu yükselişi aslında Enzo Ferrari'nin yarım asır önce attığı temelin bugün bile ne kadar sağlam olduğunu gösteriyor. Şimdi gözler şampiyonlukta ama artık herkes biliyor ki Ferrari bu kez sadece yarışmak için değil, hükmetmek için burada.